Selamlar. Evet, bazı ağlak orospu evlatlarının fark edeceği üzere geri döndüm ve önemli bir konu için buradayım. Bugün sizlere bilim ekibimizin bulduğu en iyi beş bayram mesajını göstereceğim. Hazırsanız videoya geçelim.
Maybach music.
beş numara için seçtiğimiz bu mesajı genel olarak nasyonalist akrabalarınız tarafından kullanılmak için tasarlandığı güpegündüz ortada. Kalitesi de buradan geliyor.
Maybach music.
Bu sade ama kaliteli mesajı dört numaraya alma sebebimiz font seçiminde I harfi olmadığı için canım yerine canim yazılması ve tabii ki simler.
Maybach music.
Bunun neden üç numarada olduğu bariz belli, bakar mısınız? Ben videolarımda bu kadar kaliteli efektler kullanmıyorum anasını satayım. Özünde çok daha iyi yerleri hak ediyor, değerini bilemedik.
Maybach music.
Benim böyle ışıltılı mışıltılı hareketli hayvan olan mesajlara zaafım var, bunu biliyoruz zaten. Bu mesajın iki numara olmasının sebebi de budur tamamıyla.
Maybach music.
Ve bir numaraya geldik. Bugüne kadar nice cuma mesajları, nice kandil mesajları aldım fakat bu bayram mesajı kadar beni derinden etkileyeni hiç olmamıştı. Karşınızda bir numara. Bu mesajdaki kalite gereksiz seviyede fazla. Adeta bir sanat eseri. Da Vinci, Shakespeare, Mozart. Bu bayram mesajı önünde saygı ile eğilir. Bu mesaj için savaşlar verilebilir. Evet insanlık, bugünlük içeriğimiz bu kadardı. Yeterince hayattan nefret ediyorsanız like atıp abone olup çana tıklayıp onu da yapıp bunu da yapıp her yere tıklayın. Görüşürüz.